Hem de 23 Eylül tarihi güneş ışınlarının ekvatora dik düştüğü tarih olduğuna göre bu tarihlerde sıcaklık artışıyla birlikte yağış artışı da reel anlamda görülmesi gerekiyor. Fakat bu grafikte 23 Eylül tarihi için bunu söylemek pek mümkün değildir. Doğal olarak buradaki grafik aslında çok da doğrudur diyemiyoruz. Peki şimdi sıcak kuşak iklimlerimizden aslında en dengeli sıcaklık ve yağış değerine sahip olan iklim türümüz, yani ekvatoral iklimimizle başlayalım. Sizin de tabii ki doğal olarak başlığınız sıcak kuşak iklimleri. Birinci sıraya da ekvatoral iklimi yazmış oluyorsunuz. Peki nedir ekvatoral iklimimiz? Hangi enlem aralıklarında görülmekte? Ve işte yağış miktarı, yağış rejimi, bitki örtüsü, bu bölgelerdeki doğal yaşam özellikleri nasıl? Buna biraz değinelim. Ekvatoral iklim arkadaşlar, ekvator çizgisiyle 10 derece kuzey ve güney enlemleri arasındaki kara parçalarında görülen bir iklimdir. Yani aslında görüldüğü enlem aralığı totalde 20 derecelik bir aralık olabilmektedir. Bu iklim ve bu iklimin görüldüğü bölgelerde güneş ışınları yıl içerisinde iki kez o bölgelere dik açıyla düşebilmektedir. Bu yüzden sıcaklık aslında her zaman yüksektir. Güneş ışınları her zaman dike yakın açılarla gelmektedir. Her zaman dik açılarla gelmektedir demedim. Tekrar söylüyorum, her zaman dike yakın açılarla gelmekte. Ama sadece yılda iki tarihte dik açıyla düşmekte. 21 Mart ve 23 Eylül. Tabii ki sıcaklığın çok yüksek olması, güneş ışığının her zaman dike yakın açılarla gelmesi bu bölgelerde sıcaklığın artışına, aslında daha önceki derslerde görmüş olduğumuz her zaman sıcaklık artışıyla birlikte alçak basınç etkisinin, yani yükselici hava hareketinin görülmesine ve bu hareketin sonucunda aslında alçak basınç etkisiyle yukarıya doğru yükselen su buharının önce bulutu beraberinde de yağışı her zaman oluşturmasına sebep olmakta. Sonuç nedir? Sonuç ekvatoral iklim bölgelerinde aslında yıl boyunca hemen hemen her gün 42. tabiriyle bizim Türkiye topraklarında görülen ama dünyadaki ismiyle aslında konveksiyonel veyahut da yükselim yağışı diye anlattığımız yağış türleri görülmektedir. Ve bu yağış türü yılın tamamına yayıldığı için bu iklim türü aslında sıcak, nemli, bol yağışlı ve bitki örtüsü bol bir iklim türü diye karşımıza çıkabilmektedir. Tabii yağışın yıl boyunca devam ediyor olması bölgedeki bitki topluluğunu hem daha gür hale getiriyor hem de hiçbir zaman o bitki türünün yaprağını dökmemesi anlamına geliyor. Yani yağmur ormanlarında bulunan bir canlının, bir doğal yaşam canlısının bu bölgede aç kalma ihtimali yoktur. Çünkü her ağaç kendine göre ayrı bir haftalık zaman diliminde meyve vermektedir. Ve her ürünün kendine göre meyve zamanı farklı olduğu için birçok canlı türüne de bu doğal yaşam alanı ev sahipliği yapmaktadır.
Yani ekvatoral iklimin bitki örtüsü gür yağmur ormanlarıdır ama yaprağını asla dökmezler arkadaşlar. Tabii ki çok sık bir bitki topluluğundan bahsetmek mümkündür arkadaşlar. Peki ekvatoral iklimdeki buradaki verilere biraz baktığımızda sıcaklık ortalamasının 25 derece civarında olduğunu görüyoruz. Yıllık sıcaklık farkları ne demektir bu? Hemen mouse'la göstermeye çalışayım. En yüksek sıcaklığa sahip dönem bakıyorum Mart ve Nisan dönemi. En düşük sıcaklığın olduğu döneme bakıyorum. Bir ay sonrasını göstermiş veya diğer dönemler aslında en düşük sıcaklık dönemlerine çok çok yakın değerlerde seyretmiş. 27-26 dereceler. En yüksek sıcaklık 28-29 derece. Peki bu yüksek ve düşük sıcaklıklar arasındaki farka baktığımız zaman 2 dereceye yakın bir sıcaklık farkı görüyoruz. Biz Türkiye toprakları için biraz konuşalım bunu. Ülkemizde yaz mevsiminde Akdeniz ikliminin sıcaklık ortalaması 28 ila 32 derece arasındadır. Peki aynı iklim türünün aynı bölgedeki kış mevsimi sıcaklık ortalamasına bakalım. Bu sefer sıcaklık değerleri 10-12 derecelere kadar düşebilmekte. Ne kadar sıcaklık farkı var yaz ve kış arasında yaklaşık olarak? Yaklaşık 20 dereceye yakın bir sıcaklık farkı var. Bu iklimde 2 derece. Peki. Dünyadaki görüldüğü alanlardan bahsetmiş. Az önce söylemiş olduğumuz yerler Amazon Havzası Güney Amerika'da, Kongo Havzası Afrika'nın ortasında, Endonezya ve Malezya gibi iklim bölgeleri ise Asya kıtasının güneydoğusundaki Güneydoğu Asya ülkeleri ve bir kısmı da aslında Okyanusya'ya bağlı olan ülkelerdir arkadaşlar. Ekvatoral iklim budur. Sıcak kuşak iklim türlerinden ilki. Gelelim ikinci bir iklim türüne. Yazı yağışlı tropikal iklim ya da ikinci bir adını daha yazabilirsiniz. Savan iklimi olarak da geçmektedir arkadaşlar. Peki, 2. Savan iklimi. Demin hatırlarsanız ekvatoral iklimin görüldüğü enlem aralığını her iki yarım kürede 10 derece enlemlerine kadar getirdik ve bırakmıştık. Şimdi savan iklimi yani yazı yağışlı tropikal iklim bu enlemlerden başlayacak. Biraz daha kutba doğru gitmeye devam edecek. Bunun da aldığı enlem payı her iki yarım kürede 10'ar derece. Yani ne oldu? 10 ile 20 derece kuzey ve güney enlemleri arasında görülen iklim türü yazı yağışlı tropikal iklim, savan iklimi. Bir anlamda hayatımızın bir evresinde mutlaka izlemiş olduğumuz bir belgesel, bir doğal yaşam belgeselinin aslında çekim alanı bu iklim türünün doğal arazileridir. Mesela Afrika kıtası dünyada koruma altında olan birçok yaban hayatının doğal yaşam alanlarına ev sahipliği yapan kıtadır. Bu kıta üzerinde çok önemli doğal yaşam alanları vardır. Mutlaka belgesellerde bu doğal yaşam alanlarından bir ya da ikisinin ismini duymuşsunuzdur. Örneğin Masai Mara, Masai Mara savanları diye geçer. Birçok doğal yaşam canlısının birbiriyle mücadelesini devam ettirdiği, belgesellerde de bu mücadeleyi izlemiş olduğumuz arazilerdir. Peki bu arazileri kafamızda canlandırdığımızda karşımıza aslında çok seyrek ağaç toplulukları ama çoğunlukla yazı yağışlı dönemde yeşermiş ve uzun boylu hale gelmiş olan uzun ot türleriyle karşılaşıyoruz. Peki bu iklim türünün sıcaklık ve yağış grafiğine bakalım. Ekvatoral iklim bölgelerinde dedik ya, sıcak kuşak iklimlerde aslında güneşin geliş açısı nedeniyle yıl içerisinde sıcaklıklar iki ayrı dönemde yükselir. Bunlardan bir tanesi Mart dönemine, bir diğeri aslında Eylül dönemine denk gelir. Bu biraz daha Kasım dönemine doğru sarkmış durumda. Yazı yağışlı tropikal savan ikliminde ekvatoral iklimden ayrılan bariz fark ekvatoral iklimdeki gibi yağışların düzenli görülmüyor olmasıdır. Baktığımız zaman yaz mevsiminde yağış miktarı çoğalmakta, diğer dönemlerde tamamen kurak bir hava şartıyla karşılaşmaktayız. Peki bu iklim bölgesinin dünya üzerindeki görüldüğü yerlere baktığımız zaman bir sonraki slayta bakıyorum. Muson iklimi karşımızda. Çoğunlukla aslında Afrika ve Güney Amerika'da yayılış gösterdiğini görüyoruz. Yani bunu bir soğan zarı gibi düşününüz arkadaşlar.